Ablam bana telefonda neden bir şey söylemedi?
İzniniz yok. Bu marka kaydetmek ya da almak için yöneticiye baş.
Evet, nasıl bilmiyorum.
Ama bütün binalardan bir haber almak için
Resimler klasörüne evet'e bastım.
Sonra Londra'daki ofisi aramış ama oradakiler de bir şey bilmiyormuş. Sonra beni aradı işte.
Kayıt.
Ama o
Aynen. Zaten var diyor.
Evet, Londra'ya komiser olamaz mı?
Gelsen bakalım.
Peki, sen neden öyle yapmadı?
Ben şuradaki resimlerimin içine gidelim.
Abla, orada tek bir şey söyledim. Ama oradan bilgileri gitmemiş.
Paylaşacağım yani bunları.
Tabii tabii. Şey yapacağım mesela.
Oradakilerin de çok bildiğini ama İngilizce yazan fazla tutmadı.
Hem paylaşacağım hem de
Belki son anda acil bir işi çıktı gitmemiştir.
kapak resmi yapacağım bir tanesini.
Ya da Londra planlanandan daha geç gittiyse uçaktan geç inmesi ve otele geç giriş yapması demektir.
Olabilir, evet. Ama ablamın meraklanacağını bilip neden bize telefon etmedi? Abla bir dakika, ben onu bir arayayım. Abim telefonunu açmıyor.
Ben o kadar mesaj atmıştım. O bugüne kadar hiç böyle yapmadı. Mesaj attığında hemen beni arardı. Abla lütfen inan bana bir şey yok. Ama ararsın. Belki hemen polise haber vermeliyiz.
Evet abla, haklısın. Ben hemen polisi arıyorum.
Ama enişte polis bence...
Şu resimler miydi onlar?
Peki, tedbirli davranmak zorunda
Buraya da kayıtlı zaten. Buradan Face'ini ekleyeyim ben.
Görevliyi abimle ilgili tüm ayrıntıları bildireceğim.
Hangileri bakayım.
Lütfen aramadı.
Ha işte onlar.
Bir, bu da var mı?
Var var. Bunların hepsi var oradakiler.
Bunları Face'e ekleyeyim mi?
Bir saat.
İşte fesler, resimlere ekleyeceğiz.
Ha, bunların kaç tanesini ekleyeceksin yani? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane mi?
Alo?
Evet.
Ben senin Face'ini ekleyeyim. Oradan fotoğraflara gidelim.
Abi?
Aynen neredeyse öyle. Ne kadar merak ettim. Bunlara biri var mı? Buraya vardığından beri hiç aramadı. Bir saat
Yem bırakma işlemi yaptık. Daha sonra burada Gölcük boyunun en güzel mekanıdır. Dünyanın kanuni mekanlarımız, Gölcüğümüz var. Burada da alabalıklar, anaç alabalıklar, yavru alabalıkları Uyum çekiliyor dolayısıyla. Bugün aşağı yukarı iki bin yirmi üç yılına kadar Türkiye'deki bu cennetlere, orman içindeki e, derelere elli milyon e, yerine balık bırakma işlemi gördü. Bunu özellikle bu özel balıklar, bilhassa endemik türler var. E, mesela Abant'taki Abant halası denilen balık çok özel dünyada site hazırladı, e, tanıtım sitesi. Orada e, akıllı telefonlar yüklenebiliyorlar. Yeni toprağa girdiğinde akıllı telefonlar yükleyip nerede ne var, konaklama imkanları nedir, nasıl gelinecek, her türlü imkan, e, oradaki imkanı orada görmek mümkün. Yani biz özellikle bu güzellikleri koruyalım diyoruz. Bakanlığımızın vazifesi biliyorsunuz, ormanları korumak, tabiatın güzelliklerini, biyoloji çeşitliliği korumaktır. Biz de bu konuda özel itina gösteriyoruz. İşte gördüğünüz gibi dünyada orman varlığı azalırken pek çok ülkede, Türkiye'de orman varlığı artıyor. Yani bu gurur duyacağımız bir şey. Son on üç yılda yaklaşık olarak bir buçuk milyon hektar orman varlığımız arttı. Ayrıca şu odun servet dediğimiz bu bütün ormanlardaki ağaçların hacmini toplarsak daha önce bir nokta iki milyon milyar metreküpken şimdi bir buçuk milyar metreküpe çıktı. Yani ormanlar hem alan olarak hem de e, odun serveti olarak artıyor. E, hakikaten Türkiye'de muhteşem güzellikler var. Ayrıca yaban hayatını koruyoruz.
Gidiyor mu?
Yaban koyunu gibi, efendim karaca, geyik, kızılgeyik gibi bütün türleri koruyoruz.
Bekliyorum. Six tane değil mi?
Onu özellikle belirteyim. Kuşlara sahip çıkıyoruz. E bunlar çünkü Türkiye için çok önemli. Ekolojik hayat için fevkalade önemli. Çevre için önemli. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Bakanım, evet geldik beraber de hem yenileme çalışması yapıldı. Yabani hayvanlar vurguladı. Sırada başka bir yer daha olacak mı ve sizle katılımda bulunacağınız?
Yani bizi ben her, her yıl bir şey